Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir korku oyununa daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün bağımsız bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oynayacağımız oyunun adı Run Before He Knows. O fark etmeden kaç olacak. Ailesi dışarıdayken evde tek başına kalmak zorunda kalan ufak bir çocuğun başından geçen korku dolu olayları deneyimliyor olacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum. Run Before He Knows. O fark etmeden kaç. Hadi bakalım. yirmi yedi Ekim iki bin dokuz saat yedi yirmi bir. Sessiz sakin bir akşam olması gerekiyordu. Annem ve babam bir cenazeye gideceklerdi ve ben sadece yedi yaşında olduğum için evde tek başıma kalamazdım. Babam bana bakması için iş yerinden bir arkadaşını çağırdı. Ee, birbirlerini yıllardır tanıyorlar. Üstelik, e, bir süre önce babam da onun çocuklarına bakıcılık yapmıştı. Fakat onunla daha önceden tanışmadım ve dürüst olmak gerekirse bu konuda iyi hissetmiyorum. Niye acaba? yedi yaşındayız. Annemiz ve babamız bir cenazeye gidiyorlar. Akşam da bize bakmaları için babamızın iş yerinden bir arkadaşı gelecekmiş. Evet. Nasıl bir ortamdayız? Odamızdayız. Bahçeli bir evimiz var. Oyuncak ayımız. Ee, oyuncaklarımız, arabalarımız. Bunlar ne? Kelebekler, dinozor vesaire. Herhalde dinozorlara hayran bir çocuğuz. Televizyonumuz var odada. Okey. Çıkalım bakalım dışarıda neler oluyor. Aha, bunlar kim? Bir dakika şuraya bir bakayım ben. Banyo burada. Boyumuz ne kadar kısa baksana, pencereden yukarı bile bakamıyoruz. Evet. Neler oluyor burada? <laughs> Babamız işte buradasın. Bak bu Randy. Ona merhaba de. Hangisi Randy, hangisi babamız? <laughs> Onu anlayamadım ama bir merhaba diyelim. Aa merhaba. Ha, sağ taraftaki Randy'ymiş. Niye öyle bakıyor? Tanıştığımıza memnun oldum çocuk.
Randy iş yerimden çok iyi bir arkadaşım ve bu gece seninle birlikte o kalacak. Ee, tamam. Biz birazdan çıkıyoruz. Randy'ye iyi davran, tamam mı? Tabii ki baba. Gidiyorlar. Randy'nin bakışlarını beğenmedim. Ka- yan tarafımızda komşu bir evimiz var. Bu neymiş? Ufak bir oda. Eşyalar var. Ha bak, burası sokağa bakıyor. Güzel. Aklımızda olsun. Dolunay mı var yoksa? Vallahi dolunay var. Ee, burası anne ve babamızın yatak odası herhalde. Şu dolaba saklanabiliyor muyuz? Hayır. Niye yatak odasında dosyalar var? Kutular falan. Ups. Ee, tamam. Az çok evi tanıdık. Bir aşağı inelim bakalım. Hayda. Oğlum onlar tarikat gibi bizi bekliyorlar ha. Kapı açılmıyor. Salon. Mutfak. Burada ne var? Ha, aşağı katta da bir banyo var. Çok güzel. Okey. Bakalım ne diyecekler. Tamamdır, biz çıkıyoruz. İyi bir çocuk ol, tamam mı? Tabii ki. Annemiz. Ve oyuncaklarını toplamayı unutma yatmadan. Ya hayır, yapmam şart mı? Randy, sakın merak etmeyin. Ben yapacağına eminim. Niye öyle bir sert konuştu? Randy'nin bakışlara bakar mısınız ya? Zaten şu üst düğmenin ilikli olması biraz alarm veriyor gibi <laughs> bakışlarıyla birlikte olunca. Ee, çok geç kalmayız. Sonra görüşürüz o zaman. Bye. Hikaye başlıyor. Run before he knows. Ya işte spagetti köfte. Korku oyunlarındaki en sevdiğim menü. Ee, görünüşe bakarsan artık ikimiziz çocuk. Ee, evet. Bu yemek oldukça güzel gözüküyor. Evet, annem çok iyi bir aşçıdır. Bon appetit. Hadi yiyelim o zaman.
Ha, ne yapıyoruz? Space'e basacağız. Oo, bir lokmada. Ama severiz ya. Köfte, makarna. Neden bıçağa sürekli bakıyorsun? Ee, bilmem. Gözüm dalmış herhalde. Biliyorsun değil mi? Bıçaklar çok tehlikeli olabilirler. Evet evet biliyorum. Yanlış bir hareket birini incitebilirsin. Ve oldukça kötü. Neyse, bunları takma kafana. Annen yatmadan oyuncaklarını toplamını söylemişti. O yüzden önce e, oyuncaklarını topla, sonra da oyun oynayabilirsin. Tamamdır, oynamaya hazırım. Abi bıçağa bakar mısın yalnız? Bir de Randy neden yemeğini yemedi? Oldukça düşünceli gözüküyor. Değil mi? Baksanıza. Adamda bir sıkıntı var. Evet, odamıza çıkıp oyuncaklarımızı toplarsak bilgisayar oynamamıza izin vereceğini söyledi Randy. Tamam. Odamıza çıkalım o zaman. Odamıza çıkmadan burada bir şeyler var mı? Annemiz mi o ya? Annemiz galiba. Evet. Kapımızı kapatalım. Şimdi oyuncakları toplayacağız. altı tane toplamamız gerekiyormuş. Şu bir. Şu iki. Ee, niye toplayamıyorum? üç. dört. Yatağın üstündeki. Heh. beş. altı. Evet, topladım Randy. Hadi bakalım. Allah cezanı versin Randy. İşte temiz bir oda. Süper iş çıkardın. Evet, teşekkür ederim. Şimdi oyun oynayabilir miyim acaba? Evet evet oynayabilirsin. Tadını çıkar. Teşekkürler. Ee, görüşürüz Randy.
Randy? Niye bana bakıyorsun? Ben nereye gidersem oraya bakıyor. Yatağın altına saklanabilir miyiz? Hayır. Evet. Televizyonu açıyorum o zaman. İzninle. Meow Kitty Bounce. O oynuyoruz, çok güzel. Hop. <laughs> Oğlum ne zevkliydi bu oyunlar ya. Hala hoşuma gider. Kalpleri topluyoruz. Ya oyunun nesi var? Hadi ama bu oyunun nesi var? Bu çok garipti. Randy'ye söyleyeyim de oyuna bir baksın. Aşağılarda bir yerde olması lazım Randy'nin. Tamam, bilgisayar oyunumuz bozuldu. Randy'den yardım rica edeceğiz. Bir girelim bakalım. Randy, neredesin? Bilgisayar oyunum bozuldu. <laughs> Görevini yapsın değil mi? Randy? Randy. Bu ne ya? Köpeğimiz mi bu? <laughs> Çok tatlı. Kapılar kilitli tabii. Randy. Hayda. Nerede bu Randy? Yine bir yerlerden çat diye çıkmasın. Lavaboda değildi değil mi? Allah Allah. Nereye gitti bu ya? Randy? Bak yemeğini de yememiş. Bilgisayar var burada. Ne? İnternette yapmış olduğu aramalara bak. Bir çocuğun kaybı. Kaybınızı nasıl geride bırakırsınız? Yaralarınız nasıl iyileşir?
Sağ tarafta Jason diye biriyle yapmış olduğu bir yazışma var. Başına ne geleceğini bilmiyor değil mi? Hayır hayır, yukarıda video oyunlarıyla oynuyor. Bırak oynamaya devam etsin. Güvende olduğunu düşünsün. Ama ya biri gelirse? Anne ve babası gelmeyecekler. Beni durduramazlar. O zaman sana iyi şanslar. Bu gerçek olamaz. O beni öldürmek istiyor değil mi? Ulan. Eyvah. Tuvaletteymiş, çıkıyor. Eyvah geliyor. Gizlenmem lazım. Sessiz olmam lazım. Ve yardım çağırmam gerekiyor. Abi ne yapacağız? Allah ya, yakalandık. Burada ne yapıyorsun? Ee, hiçbir şey yok. Sadece etrafa bakıyordum. Sanki bir hayalet görmüş gibisin. Yani. Saat çok geç oldu. Uzun bir gün geçirdin. Artık uyuman lazım. Tamam, tamam artık uyuyacağım. Yine yırttık galiba. Randy, ben yatmaya gidiyorum. Yardım bulmam lazım. Anne ve babamın odasında bir telefon olacaktı. Anne ve babamızın odası. Ha, şuradaydı. Ya mesela şu pencereyi atlayıp, değil mi? Açıp atlamak lazım. Gerekmez mi? Telefon burada. Eyvah! Yine geldi. Ryan, sana ne söyledim? Yatağına git. Ee, ben sadece bir şeye bakmak istedim. Yatağına git dedim sana. Ve eğer yine merdiven sesleri duyarsam ne olacağını tahmin edemezsin. Oğlum Randy bayağı sıkıntı ha. Kapıyı kapatayım. Hemen kaçalım odamıza. Randy odada duruyor. Onu o odadan çıkarmanın bir yolunu bulmam lazım. Bir dakika, o zaman kapıyı kapatmayalım. Ee, televizyonu açabilirim. Sonra da banyoda saklanırım. Banyodan da Randy geçtiğinde annemlerin odasına giderim. Bu televizyonu mu açacağız? Yoksa aşağıdaki mi? Dur aşağıdakini açalım ya. Aşağı inemiyoruz. Merdiven seslerini duyar çünkü. Odamızdakini açıyorum o zaman. Hazır.
Eyvah. Bir dakika. Geliyor mu? Oğlum çok heyecanlı. Ya şimdi ya hiç. Telefonu kullanmam lazım. Kapat. Hadi. Annemi arıyorum. Çalıyor. Tatlım sen misin? Anne. Neler oluyor tatlım? Her şey yolunda mı? Geldi değil mi? Of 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 of. Bu sefer sözlü uyarmadı. Ne yaptı? Kitledi bizi bir yere değil mi? Hadi bakalım. Aa, yukarıda anahtarlar var. Kapı açılmıyor. Bu anahtarları almam lazım. Anahtarlara ulaşmanın bir yolunu bulmam gerekiyor. Neredeyiz? Depodayız. Konserveler, içecekler, deterjanlar, temizlik malzemeleri, spreyler, fırçalar. Şurayı açacağız herhalde de nasıl? Bir şey bulmamız lazım. Bir şey bulmamız gerekiyor. Zıplayıp alamıyor muyuz ya? Şöyle. Yok. Boyum yetmiyor. Burada bir şey var. Ha, İngiliz anahtarı ve tornavida. Çok güzel. Tornavida ile şunları açacağız galiba. Hop. Hop. Açtım. Bu da okey. Nereye geldik? Bodrum katına geldik. Bu kapı kilitli. Abi bodrumlar sıkıntılıdır ya. Ne yapacağız burada? Şu kapıya bakalım. Bu ne? Bu itebilmem için çok ağır ve kapıyı kapatıyor. Suyu boşaltmanın bir yolunu bulmam lazım. Hayda. Buradaki suyu nasıl boşaltacağız?
Ee, neyle boşaltabiliriz onu? Şurada bir varil var. Bununla değil. Ee, burada boş bir varil var. Evet. Bir dakika. Bir şey atlıyorsan kova var. Ha, ev yıkılıyormuş değil mi şu hareketle? <laughs> Kovayı aldığımız zaman komple evi yıkıyormuşuz. Şimdi nasıl yapacağız? Evet. Oldu mu? Suyu aldık. Ne yapacağız? Şu diğer varille mi boşaltacağız? Aynen. Bir dakika. Tamam. Abi bu saatler sürer ya. Randy ne yapıyor acaba bu esnada? Bu oyun Psycho House gibi olmuş biraz. Hani Yamyam evinden kaçış oyunu vardı ya. Bu arada güzel de oyun ya. Benim hoşuma gitmişti. Evet. Varili ittik. Artık kapıyı açabiliriz. Bizi ne bekliyor? Benzin bidonu ve merdiven. Tamam. Anahtarları alabiliriz o zaman. Haydi let's go. Anahtarları alalım. Hangisi? E, almışken diğerini alsaydık ya. İkisi birden işimize yarardı. Aa, burayı açmıyor bu. Bodrum kapısını mı açıyor? Evet. Ön kapının anahtarı artık bende. Kilidi açabilirim ama çabuk olmam lazım. Ön kapı neredeydi? Solda. Koş. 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 Aha, polis geldi. Randy'nin ayak sesleri geliyordu ama. Kaçmayı başardım. Gerçekten kaçmayı başardım. Randy'yi tutuklamışlar bu arada.
Annem çok korktuğundan dolayı e, telefonumuz yarıda kesildiği için sonradan arayıp cevap da alamadığı ve kimseye ulaşamadığından polisi aramış. İşte bak bazen annelerin evhamlı olması ne kadar işe yarıyor. Onlar da tam zamanında geldiler ve Randy'yi tutukladılar. Ee, öğrendiklerine göre Randy'nin bir yıl önce kendi çocuğu ölmüş. Ve o zamandan sonra onun içinde bir şeyler kırılmış. Oğlunun ölümünden babamı suçlamış ve intikam istemiş. Ama şimdilik bu konu kapandı. Fakat bu geceyi asla unutamayacağım. Evet, oyunumu oynadığınız için teşekkür ederiz. Ayrıca oyunumu alıp beni desteklediğiniz için çok sağ olun. Ee, daha büyük projelerle karşınızda olacağım demiş yapımcısı. Vallahi gayet güzel bir oyundu. Alkış. Bağımsız korku oyunu. Vallahi tam bizim sevdiğimiz tarz. Biraz Fears to Fathom e, vibe'ı da var. Jumpscare'ler de yerindeydi. Birazcık daha uzun olmasını istedim yani oyunun. Ne bileyim. Birazcık daha bulmacayla kaçmaya çalışma. Ne bileyim. Daha güzel olabilirdi. Fakat bu da gayet güzel bir oyun olmuş. Kaç dakikada oynadık? yirmi üç dakikada oynadık. Olsun ya. Gideri var her türlü bu oyunun. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Müzik çok güzelmiş. Rahatlatıcı bir etkisi var. <laughs> Bye.